Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün kapakta da gördüğünüz gibi ne çekiyoruz?
Ne çekiyoruz?
Abur cubur videosu.
Evet, ne çekiyoruz?
Aa, abur cubur videosu.
Abur cubur. Evet. Bunları Burak bize nereden getirdin?
Romanya'dan.
Romanya'dan geldi. Evet. Evet, bunları bize Romanya'dan getirdi.
Başka ne getirdin?
Şimdi başka bir şey getirmedi kanka.
Mesela hacı forması falan getirir insan ya.
Yanlış. Bu var ya, bu hep böyle ya. Bu hep böyle ama ben Fenerbahçeliyim. Giymezdim. Ama sana hediye edebilirdim.
Bilmez miyim?
Sana ayıcık getirmiş ya.
Fenerbahçeli Roman futbolcu yok mu?
Bak minnoş bir ayıcık.
Romanya isim abi.
Romanya ayısı.
Teşekkür ederim.
Sarılır yatar.
Sevdin mi?
Bu atıştırmalıklar da dahil mi yoksa?
Yok, yemiyoruz onu kanka.
Yemiyoruz mu?
<laughs> Hayır, yemiyoruz.
Ben burada
Evet arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bu arada hemen konuklarımı tanıtacağım. Burak G T A beş roleplay videolarından bilirsiniz. <laughs> Ee, evet orada. Onun arkadaşı Ferhat.
yani
Evet, saçları rastalı Ferhat. Buna bir lakap taktınız mı?
örgülü takmadık.
Yo.
Takmamışlar. Rastalı Ferhat diyelim o zaman ona.
Aşağı yorumlarda taksınlar.
Saçları, evet, yorum yazın. Saçları nasıl olmuş yazın bu arada yorumlara.
Genelde Ferhatlar ve köpekler giremez diye
Evet. D N L'li müziği de şu an çalan, çalan, terk
Videoya da giremez diye bir şey var mı? Çıkayım mı?
videoya girebilirsin.
etmesin. Evet, o zaman ilk ürünü Ferhat senden başlayalım. Bu saçlar bence bir ürün seçmeyi hak ediyor.
Benden başlayalım.
Puanlama yapacağız. Bu arada konsepti biliyor musun?
Konsepti biliyorum.
Yiyeceğiz, puan vereceğiz. Ama yemek aklına gelen şeylerden değil.
Hepsini mi yiyeceğiz?
Hepsini yiyeceğiz. Alabildiğimiz kadar.
Kabuğuyla mı?
Yok, paketler kalsın. Hadi seç bakalım bir ürünü, senden başlayalım o zaman.
Benden başlayalım. Burada kruvasan gibi bir şey var.
Evet, orada var, şurada da var.
Aynısından mı?
İkisi aynı.
Tamam, bu benim, o ikinizin mi? Öyle bir şey yapalım.
Tamam, öyle böleceğiz işte ya, sıkıntı yok. Tadına bakacağız.
Böleceksek ben başlayayım mı?
Yok yok, <laughs> hayır. Bu arada bu kruvasan biraz buruşmuş. Bu bildiğim bu ez valizde valizde üstüne koymuşsun atletlerini, çamaşırlarını, ezilmiş.
Benim suçum yok. O evet.
Tost olmuş.
Yok, atletini koymamış, kokladım ben.
Evet bak.
Atleti olsa anlardım.
Anlarım dedi. Şöyle yarısını böldüm. Ama çikolatası bol.
Ben de yarısını böldüm.
Bak Türkiye'dekilerde çikolata falan yok içinde bak.
Duruyor. Koklatıyorlar sadece.
Evet evet.
Bu evet bonkör davranmış.
Ben de sevdim. Hmm, fena değil aynen. Yani kremanın, çikolatanın.
Fındığı az ama. Hı hı.
Ama güzel ama. Şöyle diyeyim yani kruvasan bildiğin, yani o kruvasan tadını veriyor. Hemen puanlamaya geçelim. Yedin. Senin yorumunu alayım ilk olarak.
Benim Torku'nun yüzde kırk fındık aromalı çikolatasından olsa on verirdim ama
<laughs> Evet. Hiç milliyetçi değil.
o olmadığı için sekiz veriyorum.
sekiz güzel.
Ben de sekiz.
sekiz verdiniz.
Yani.
Torku'dan mı?
Ben dokuz veriyorum. Niye diyeceksiniz? Ama güzel. Çünkü içinde bol çikolata var. Sabahları kahvaltıda kruvasan yiyorum ben. Hüsnü abiden alıyorum. Buradan Hüsnü abiye sevgiler. Hüsnü abi, getirdiğin kruvasanlarda çikolata olmuyor. Sadece ekmeğini satıyorsunuz. Ve yani bunda gerçekten çikolata var.
Göster abi. Şöyle.
Bak şöyle zoom atacağım ona bak. Bak akışkanlığı görüyorsun. Bak bak nasıl çıkıyor. Çok tatlı. O zaman bir sonraki ürüne geçelim.
Yarısı.
Evet, şimdi ikinci üründeyiz. İkinci ürünü sana bırakıyorum.
Bence şu uçakta patlayan paketten başlayalım.
Aynen bu paket, evet, bir gofret bu.
Go.
Olka Alfers. Anladıysan şurada hemen senden İngilizce olarak tercüme edeyim.
Değil. Rumence.
Rumence. Olka mı?
Sütlü çikolata.
Bu arada bu içeri şeyler gelir üç dört hafta ne belki de bir aya yakın oldu. Yiyeceğiz mi bunu?
Yiyeceğiz.
Zehirlenme riski var arkadaşlar. Ama sizin için like'ları attıysanız zehirlenmeye de razıyız, yiyoruz. Dolaptaydı. Taze kalmış.
Tamam. Taze kaldı.
Bozulmamış. Gördün nasıl tutmuşum.
Güzel.
Oo, güzel. Hani açık olmasına rağmen, hafif bayatlamasına rağmen gayet güzel.
Beğendim.
Bayat mı?
Yok be, iğrenç.
Bir tık milk
Ben beğendim ya. on üzerinden dokuz veririm.
on üstünden dokuz.
Yani. Görevini yerine getirmiş.
Bence.
Ben yine sekiz vereceğim.
sekiz.
Ben de sekiz vereceğim.
Neyden kırdın?
Ben bay- ben senin yüzünden kırdım.
Neyden kırdın abi?
Ürün açık getirmişsin. Açık ürün yedirdi bize ya.
Yumuşak. Yumuşak geldi bana. Biraz fazla yumuşak geldi. Yeterince çıtır çıtır değil.
O zaman itiraf ediyorum. Ben aslında bunu yemiştim. Sonra <laughs> kiloyla gofret alıp içini doldurdum.
Çikolatanı sanki yalamış gibi ya. Burada daha çok var. Bak burada gofretin çizgileri sayılıyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Sanki böyle yapıp da mı koydu acaba?
Aşınmış.
Olabilir.
Değil mi?
Yakalandım.
Evet. Olsun. Puanlarımızı verdik. O zaman bir sonraki ürüne geçiyoruz efendim. Evet, sıradaki ürünü ben seçiyorum. Beni bilirsiniz. Şu Adonisleri biliyorsunuz cipslere borçluyum. Daha önceki videoyu izleyenler bilir. O yüzden cipsi seçiyorum. Cips sağlığa çok yararlı bir ürün diyerek başlamak istediğim bu videoda aslında tabii ki de yararlı değil arkadaşlar. Tüketmeyin, biz tüketeceğiz.
Bu aynısı, ne yapayım? Bunu atayım mı?
Aynısı atma, beraber yeriz. Bir ürünü açalım, ziyan etmeyelim.
Tamam, ondan diyorum işte. Bunu atıyorum.
Açın artık.
Chiho Tornilas Casillas.
Tor tortillas.
Tortillas.
Bunu yorum yapan bir izleyiciye.
Evet.
Şöyle fırlatayım mı? <laughs> Ekrana doğru.
Evet, çekilişte veriyormuşuz. Evet, ilk yorumu yapan şeye, şeye.
<laughs>
Mantıklı.
Evet, ilk yorumu yapan takipçiye bunu yolluyoruz. Açtım.
Kara, kara suda olma şartı var ama. Bunu kenara ayırıyorum.
Evet, yok geri yollarız ve kargoyla yollarız. Acılı bu arada.
Kokuyor mu? Kokuyor, kokuyor.
Baharat kokuyor.
Hı hı.
Kanka korona mı oldu? Pat mat gitti mi?
Hmm.
Bence güzel.
Videoya iki kişi devam edeceğiz. Korona olduysa.
Hmm. Hı hı.
Meksika usulü yapabilmişler. Güzel.
Ama çok çok çıtırımsı değil mi?
Çok. Ben acı da alamadım şu an.
Hı hı.
Evet, acıyı ben de hissedemedim. Neyi unuttuk bu arada?
O kadar oluyor.
Bayramdayız.
Ha.
Bayramın ikinci günü, üçüncü günü bugün. Hangi günü bilmiyoruz ama şimdiden bu arada Ramazan bayramımızı kutlarız gençler.
Evet, evet.
Hepinize hayırlı bayramlar. Hemen dur senin de mesajlarını alayım bir saniye.
Abur cubura da aldık, kusura bakmayın.
<laughs> Evet.
Şeker festivalinizi kutlarım.
Gayet. <laughs> Evet, çok ince oldu. Çok tatlı, gayet iyi. Cips bu arada sonradan yakıyor. Adını, ürünün hakkını yeme.
Ben altı vereceğim buna. Yedim. Ürünü de yedim. Hakkını da yerim.
Ben on veriyorum. Bak bu cipsin hakkı on. Çünkü gerçekten tadı tam bildiğimiz Doritos veya farklı cips markalarıyla aynı. Şey, çıtırlığı çok çıtır, çok mükemmel.
Acısı da iyi aslında.
Acısı da tam böyle tadında yani, böyle güzel.
Evet, tadında. Ben de dokuz veririm.
Ben altı verdim maalesef.
Hatta bunun sosu olsa böyle yoğurtla çok güzel giderdi bu.
Bak.
Sen kaç verdin buna?
dokuz.
dokuz.
altı.
Bu çocuk cips yememiş. Evet, bir sonraki ürüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ürünü kim seçiyor?
Ferhat seçiyor.
Taş kağıt makas.
Başa mı döndük? Taş kağıt makas yapalım.
Aynen. Sen katılacak mısın? iki üç taş kağıt makas. Kestik.
Ben elendim.
Güzel, evet.
Evet, kuaför olduğum için yaptım bunu.
Siz devam edin.
<laughs> Çok ince bir mesaj. Bu videodan tıraşa gelenlere de yüzde on indirim.
Tahmin etmem gerekirdi.
Hadi bakalım.
Güzel, tamam.
Çok iyi oldu, evet.
Bugün tıraş olmuştum ama.
<laughs> Evet. Güzel şey yaptım, ben seçiyorum.
Evet.
Şimdi cips.
Ağzımız kurudu be başkan.
Evet evet onun için cips yedik.
Kurudu ağzımız.
Evet hemen şöyle içeceğimiz var. Pirigat. Yani
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Kivili.
kivi ve armutlu.
Kivi ve armut. Kivi gat.
Şöyle evet.
Aynen kivinin ve armutun Romencelerinin yarısı yazılmış.
Evet bardaklarımızı alalım o zaman.
Bu çocuk çok zeki yemin ederim.
Bence de evet.
Bunun içinde aroma varmış. Bizimkilerde yok mesela. Komple su.
Bakacağız. Aa karıştı lan.
Bak görüyor musun? Kiviye.
Bak şurası bembeyaz.
<laughs> Bravo.
Oğlum bu bozulmuş olmasın ya.
Ulan neler yok işte ya.
Son kullanma.
Vay be.
Fizik o dibe çökmüş ortası o.
Diyorsun. Bir çalka.
Bu ne bilimsizliktir kardeşim.
Vallahi açıyorum.
Bu ne ya? Ya iyice çalkaladın mı?
Açıyorum.
Ya.
Gerçi asitli bir şeydi bu ya.
Açıyorum. Acun Ilıcalı gelsin mi? <laughs> Şöyle. Aa asitli.
Asitli işte. Küçük hissediyorum ben ama.
Oo. Altına dibini koydum ha. Ah dibini koydum.
Boşları ben kaldırırım, ödeşiriz yani.
Şöyle size verdim.
Tamam. Armut ve kivi.
Acaba nasıl ya?
Bayramın şerefine.
Evet, kokusu biraz değişik. Tadı da <laughs> biraz değişik. Ama söyleyeceğim, bekle.
Armutu aldım. Kivi sonradan geliyor gibi.
Evet, kivi çok hassas. Kivi değil de daha çok kavun bana nüksetti birazcık ya. Kavun değil de başka bir şey. Tam söyleyemedim onun adını ya. Evet, daha armut daha yüksek.
Geliyor evet. Kivi bastırmış kivi.
Hı hı.
Evet, armut kiviyi ezmiş geçmiş.
Ben sevdim ama.
Evet.
Ben sevdim, içerim biraz daha içerim.
Asit falan yok bu arada. Çok asitli değil.
Bizde de olsa iyi olurmuş. on veriyorum ben buna.
Ben de on veriyorum.
Ben de on vereceğim.
Gayet evet. Şampiyon içeceğimiz Pirigat. Gerçekten herkes on verdi. Tam puan aldı.
Şampiyon içeceğim.
Ne reklam yaptık be.
Rakibi de yok ama başka içecek yok.
Evet. <laughs> Aynen. Bir sonraki ürüne geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki ürünle devam ediyoruz ve ürünü seçmesi için rastalı saçlı arkadaşımız şöyle seçtin.
Ben ürünü çoktan seçtim. Ben ürünü seçtim. Size
Karamelli çikolata
bir dakika kardeşim. Öbürünü hemen açmayalım. Yani belki ziyan olacak. Çok beğenmeyeceğiz. Bir dakika. Karamelli çikolata.
ama aynı şeyden kral ısıracağız mı aynısından? Şimdi Burak her üründen iki tane aldı.
Hayır hayır ben bak şimdi bak bu belli. Bak burada bölümleri var. Bunu böleceğiz birer dilim.
Bizim bizimki neydi? Karamiyonun benzeri ama çikolata zaten bölünmüş geldi bu arada.
Hayır, hayır, eşit bir şekilde böleceğim şimdi ben bunu. Yani ben bunu eşit bir şekilde böleceğim şimdi sırayla. Bu bir dilim senin.
Tamam.
Bir dilim senin.
Tamamdır.
Şurada bir buçuk iki dilim kaldı. Bunları da ben yiyorum.
Tamam.
Bu elime yapıştı zaten.
Ben de yiyorum.
Ya. Güvenli yiyebilirsin.
Hmm. Evet. <laughs> Zehirlenmedi. Hayatını tehlikeye attı.
Karamel.
Çikolata tadı bile alamadım şu an ben ya. Bir şey yiyorum ama ne yediğimi anlamadım.
Aynen. Ben buna dört falan veririm.
Ben de çok az vereceğim.
Bayağı.
Çünkü şeker yok. Yani ben kalori yaktım demin, aldım ağzımı, onu alamadım geri yani, anladın mı? on üzerinden üç.
Fena.
Çok kötü.
Bayram çikolatalarını getir, ağzımız tatlansın.
Evet, <laughs> aynen içeride, evet, içeride bayram çikolatası var.
Ne ya? Kötüymüş bu.
on üzerinden dört.
Ben de dört dedim ama pişman oldum.
Ben de dört diyeceğim.
dört.
Değiştirebiliyor muyum? üç diyeceğim.
Değiştir üç. O da üç dedi.
dört diyeceğim. O da yani
Şöyle arkadaşlar, hemen ben size anlatıyorum. Bir çikolata ama o çikolata hazzı gelmiyor. Ağzında onu hissedemiyorsun. İçinde bir şey var, o da karamel değil.
Evet.
Çözemedik ve şekeri çok az. Yani, yani şekersiz çikolata tuzluya benziyor gibi. E, kötü yenmez değil, yenir ama bizim damak tadımıza uygun değil arkadaşlar.
Neyse ki diğerini açtırmamışım.
Evet, iyi ki de açtırmamışsın. Onu kuşlara vereceğiz.
Eziyet olacaktı yerken bize.
Evet, aynen. Bu arada kedilere de mama su vermeyi unutmayın.
Şunu da ben geri vereyim bir dakika.
Aynen öyle. Havalar ısınıyor.
Burak, evet.
Bir kap mama su koyalım.
Evet, bu sosyal mesajı verdiğimize göre bir sonraki ürüne geçelim. Burak'cığım seç bakalım.
Aynısının lacivertini, beyazını deneyelim.
Tamam.
Bu da karamelli.
Tamam, güzel.
Bakalım bunun karameli.
Onun da ikincisini açmayalım.
Tamam, bunun da ikincisini açtırmadı bu arada. Ferhat bu videoda gerçekten e, ekonomik krizin şeyinden, patlamasından sebep tasarruf etmeye çalışıyor arkadaşlar. Çünkü bunları hemen yersek bu aldığımız kiloları hemen veremeyeceğimizi düşündüğü için toparlayamayacağım. Gir istersen, çok saçma bir yere gidiyor konu.
Dur. Ben bu paketi ben açıyorum. Elim uğurlu gelir. Belki karamelini beğeniriz.
Hadi bakalım.
Beğenirsek ikinciyi açarız ama beğenmezsek zorlamayalım.
Kötü haberim var. Bunun boğumları yok.
Düz kır kanka.
Tamam.
Bıçak getireyim kes be.
Adaletime inanıyorsanız.
Aa, bu sanki çikolata içi başka bir şey.
Ben inanırım.
Bu bizim Cino'ya benziyor ya.
Ben adalet.
Ben, ben de öyle hissettim. Şöyle içini gösteriyorum arkadaşlar.
Annen seni Ömer'im diye seviyordu değil mi? Öyle adaletlidir bu arada yani.
<laughs>
Evet. Tahminin çok doğru. Cino bir tık daha inceydi. Bu biraz kalın bir Cino. Evet, puanlamaya geçiyoruz bu arada. Evet.
beş verdim.
beş verdim Fagaraş'a.
Ya fazla verdim ona rağmen beş.
Evet.
Bence de çok iyi verdin. Yani
Ben de az önce üç vermiştim. Buna da dört vereyim. Hadi bir tık.
Ya beş verme sebebim bu çok kötüydü. Yani önceki o kadar kötüydü ki bu iyiymiş gibi durdu yanında.
anladım. Ben Fagaraş'a fabrikanın bana sponsor olacağını düşünerekten yedi veriyorum. Bu da bir YouTube taktiği diyeyim.
<laughs>
Belki sponsor olurlar.
Abartılı oldu biraz.
Bir sonraki ürüne geçelim.
Ayıcık seçsin.
Evet, şimdi sonraki ürünümüz ayıcık, aynen evet, at ayıcı hangisine yakın düşerse bravo.
At ayıcığı hangisine yakın düşerse.
E kanka direkt hile yaptı.
Ya ama gözüm bunda kaldı. Ne yapayım?
Tamam. Bunun ismini, bu dökülüyor bu arada, bir yerden patlamış.
Waffle ya, waffle yani bu. Bir şekilde waffle.
Skalete. Kameraya da göster kanka.
Yok, Saratele.
Tamam.
Sarelle'nin şeyi yani bir değişik versiyonu.
Yersen.
Saratele.
Yersen evet.
Yer miyiz? Yeriz.
Açalım.
Yeriz. Açalım bakalım.
Yeriz. Yersek.
Daha çok şeye benziyor. Kağıt helva var ya, o helvanın üstü, içi yok ama. Sen yiyecek bir şey almamışsın oğlum.
Ya baksana.
Bu frisbee mi ya? Fırlatıp geri mi geliyor bu?
Kağıt helva gibi ya.
Cips gibi.
Ha yok, tadı evet. Kağıt helva değil.
Pi kağıt helva değil, tadı cips gibi. Pirincise benziyor.
Görünüş ve tadı çok farklı.
Evet. Umarım bu böyle yeniyordur.
Peynirliymiş bu arada. Peynirin tadı da geliyor.
Evet, peynirin tadını aldım.
Evet, peynirin tadı geliyor.
Bizim bu Cracks'ların, peynirli Cracks'ın çubuk hali. Aman çubuk ne ya?
Şey, teker hali, bravo.
Teker hali. Teker de değil. Bambaşka bir şey bu.
Evet, çıtır çıtır bak. Duydunuz değil mi? Aynen böyle çıtır çıtır.
Tam çıtırladı sırada zoom yapar.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, onu yapacağım.
Ben yaptım onu.
Orada bir kurabiye canavarına dönüştün sen.
<laughs> Evet. Ona da bakacağım nasıl yaptı. Ona da zoom atarım. Evet, puanlamaya geçelim. Bu arada üründen dalga geçtik. Nimet. Yani dalga derken biraz aşağılamış gibi olmayalım.
Aşağıladım.
Hayır, ürün güzel. Ben o yüzden ürünü yüceltmek adına on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben sana katılmıyorum. Ürünü ne amaçla kullanacağımızı anlamadım. O yüzden ama tadı yerinde olduğu için beş falan veririm ben.
Rastalı hala yediğine göre beğenmiş olabilir mi? Çok sev.
Abi bence ürün güzel zaman geçirmek için.
<laughs> Evet.
Yerin hemen bitmiyor.
Film izlerken, bunu alın gidin film izlerken.
Ha, film izlerken yersin yani.
Evet, evet. Baymıyor bu arada. Sınırsız yiyebilirsin.
Hı.
Sadece belki bizim damak tadımıza uymuyor olabilir ama sen sevdin.
Yani ayrıca besin değerlerine baktım.
Bu videoya on bin like gelirse sana hediye ediyorum onu.
Tamam, besin değerlerine baktım, paylaşmak isterim.
Evet.
Ama Rumence olduğu için hiçbir şey anlamadım, o yüzden paylaşamıyorum.
<laughs> Paylaşamayacağım. Çok gizli bir bilgi olarak kalacak.
Ama dokuz veriyorum.
dokuz değil mi? Bak, ürünün hakkını yemedi.
Tabii.
Gerçekten sevdi. O zaman bir sonraki ürüne geçelim.
Ürünü yedim.
Gözlerini kapattı, totem yaptı.
Ne geldi?
Fındıklı kurabiye. Yok. Ne?
Zencefilli ballı çörek.
Aynen.
Evet.
Ballı, zencefilli çörek.
Bana adını oku ürünün. Ben ürünün ismi benim için önemli.
Turta dulce. Yani dul bırakan turta.
<laughs> Evet, gayet güzel. <laughs> Güzel, güzel şaka.
Sen yeme.
Evet, ben yememeliyim. Bağlı demişiz. Petek resmi var gördüğünüz gibi.
Petektin çözümü.
Bu arada ürün elime hiç hoş da gelmiyor ya. Böyle dokununca böyle değişik bir de şeyi var ya. Aç,
Aç hemen.
Neyse sen seç.
bakacağız, yiyeceğiz. Zehirlenirsek de hakkınızı helal edin arkadaşlar. Çok yumuşak.
Güzel bu arada ha.
Yumuşak.
Arının yaptığı bir şey vardı. Ne o? Polen. Polen yapıyor gerçekten.
Benim I Q şu an I Q düşüyor.
<laughs> Yok yok yapıyor. Ya bilenler yazsın yoruma. Polen yapıyor, satılıyor polen. Sabahları kahvaltıda yiyorlar.
Yine de biyoloji öğretmeninize sormayın. Rezil olmak istemeyiz.
Hayır hayır, gerçekten var. on üzerinden altı veriyorum. Ben çok beğenmedim.
Ben beğendim abi ya. Gider çayda falan.
Çayla çok iyi gider.
Çay yok. Çay olsa belki fazla verirdim.
Ben dokuz veriyorum ben.
Güzel puan.
Ben sekiz vereceğim.
Gayet iyi. Bence çok süper. O zaman bir sonraki ürüne geçelim efendim. Evet, ürünümüzün adı Vida.
Bu nedir abi?
Beşiktaş'ın defansı.
<laughs>
<laughs> Çok kötü bir espri, yapmayacağım bir daha.
Viva ama o.
Viva bence de o D değil. Karıştırdın.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Açıyorum o zaman.
Müzik kanalı değil miydi ya bu?
Viva'ymış. <laughs> Evet, müzik kanalıydı burası, evet. Şöyle.
Ürün ne abi? Ürünü göster izleyiciye.
Ürün şey ya, bu Nesquik'in bilenler bilir. Sütle beraber yediğimiz o ürün var ya, o ben bunu sütle yiyordum işte şu. Bunu bilmiyorum artık.
Bilenler bilir mi?
Sen bunu yemedin mi?
Bilmeyenler?
Bilmeyenler görecek.
Ben nereden yiyeyim? Romanya'ya hiç gitmedim ki, ne bu?
Yani
Kanka Nesquik var, Romanyalık bir şey değil ya. Beğendiniz mi onu söyleyeyim. Ben bunu gerçekten seviyorum ya. Bu sütle çok güzel oluyor. Bence güzel ürün. Ben beğendim. Sizi bilmiyorum.
beğendim beğendim.
Ben seviyorum abi.
Şaka bir yana beğendik.
Beğendim.
İçinde çikolata var. Bence oran da güzel. O zaman puanlamaya geçelim.
Ben yedi verdim.
Evet. Ben dokuz veririm buna.
on veriyorum ben.
Yani süt olsa sekiz verirdim.
Viva'ya buradan da bana sponsor olması <laughs> için. Ya bu hep eksik ürünü arıyor. Bu öyle bir video değil kral. Evet arkadaşlar, bir sonraki durağını soruyorum. Burak, bu ürünleri bize getiren arkadaşımız Burak bu arada. Romanya bunu getirdi.
Burak
Makedonya'dan ürünler getirdi. Onu da çekmiştik. Ve bir sonraki benim için gideceğin ülke.
Yunanistan.
Evet arkadaşlar, bir sonraki, yani bu tabi araya video atarım ama Yunanistan abur cuburları da gelecek. O videoya da gelmek ister misin?
yorum. Bakacağız.
İki tane ürün kaldı. Biri çikolata. Baydı gerçi çikolata. Şunu seçeyim mi?
Rulo.
Rulo açıyorum. Hızlı açıyorum.
Hemen.
Açamıyorum. Aa. Tadına bakacağım. Muzlu gibi hissettim bunu. Muzlu mu bu?
Yok be, vanilyalı.
Vanilyalı mı? Nati adı da. Evet, bizim BİM'de satılan rulo kat bile çok daha iyi bu arada.
Evet.
Evet, bir tane daha yiyeyim ama ayıp olmasın.
Aynen. Ben onun üzerinden dört vererek Şey yapıyorum. Notunu verdim bunun.
beş.
beş aldık. Senden.
Ben çikolatalı severim genelde. Hani vanilya sevmem. O yüzden beş veriyorum.
Tamamdır o zaman. Çok da güzel ürün değil. Son ürün hemen çikolata, hızlı geçiyorum. Bunu da çilekli sanırım bu.
Evet, çilekli çikolata. Bunu kendi zevkime göre aldım.
Evet, çilek çok severim dedi.
O yüzden sonra mı bıraktık?
Tık. En sona kaldı.
En güzel.
Şöyle bir parça sana, içi böyle değişik de gözüküyor ha. Bak çilek şu an fışkırdı.
Evet o.
Bak şu an gerçekten çilek çıkıyor içinden.
Çıkıyor.
Akışkanlığını göstereyim, damlamasın masaya. Yo, sadece kırınca. Resimmiş o. <laughs>
Bir çay koy da bunun devamını yiyelim.
Ama ama çok güzel. Tatlış ve güzel bir videoydu. Söylemek istediğin bir şey varsa kapatıyorum videoyu.
Var.
Ne var?
Şu tekerleği getir de ye.
<laughs> Güzel şaka. Beğendi bu arada onu.
Evet, bayağı beğendin sen onu.
Neydi? Evet gerçekten.
Tabii güzeldi. Getir yeriz onu.
Onu sana vereceğim.
Al eve götür be, senin olsun ya.
Tamam, senin olsun. Al götür eve.
Götüremem.
Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı bayramlar efendim. Hoşça kalın.
Hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar.
Bay bay.
Şeker toplamayı unutmayın.
Evet. <laughs>